Minecraft Avcıları'ndan herkese merhaba arkadaşlar, ben bu işlerle eee tanıtım amaçlı bir şey bir, bir şey yapacağız ya.
Aynen bir şey.
Şimdi biliyorsunuz ki Hunger Games videolarında işte Mert e, Mert'i William Hack olarak görüyordunuz. Artık yani onun hikayesini zaten bilmeyenler varsa söyleyelim. İşte Mert deneme amaçlı o hesabı kullanıyordu. Yani kendini değildi. Sonra dedi sevdi falan, kendi de premium aldı. Şimdi bugün de size bizim premiumumuzu falan anlatacağız yani. Şu an ekranda görüyorsunuz Mert skinini. Mert kendi kendi ismini falan anlatsın. Sonra da ben kendiminkine geçeceğim. Evet Mert, sendeyiz.
Aynen. Ee, şimdi arkadaşlar yine aldım premium bugün. <laughs> Allah kısmet etti Yiğit'le.
Aynen.
Ee, sonra şimdi tanıtayım ben karakterimi direkt ya.
Aynen.
Ee, ismim Drevasa. Skinimin adı Drevers mi Drevers mı öyle bir şey. Ee, bu kadar.
Şu an ekranda görüyorsunuz skinini yani.
Aynen görüyorsunuz yani.
Hayır yani M S G'de görürseniz e, bizden başka bir şey olma imkanı yok. Çünkü hesaplar bizim.
Aynen.
Şimdi ben kendime geçeyim istiyorsanız. Ee, arkadaşlar benim zaten ben benim bayağıdır var.
Aynen.
Videonun yani kanal açıldığından daha da önce var. Zaten beni görmüşsünüzdür Game King on iki videolarda. Bu benim kendi hesabım. İşte e, ismim Minecraft nickim iki bin on, ay, iki bin on iki diyordum.
Sus.
Game King on iki. Skinimi de görüyorsun şu an ekranda. Öyle yani Mert'e de premium almak nasip oldu. Artık yani bizi görürseniz yani yüzde yüz yani ya bizim olmama şansımız yok abi, çünkü premium bizim.
Aynen. Aynen.
Öyle yani, bu öyle bir kısa bir e, bildirme amaçlı çekeyim dedik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay.